Allah nasip ederse Bağımsız Türkiye Partisi sosyal devlet projesiyle 7'den 70'e milletimizin tamamına elini uzatacaktır. Bakınız çocuklarımıza doğum ikramiyesi ve çocuk maaşı bağlanacak. Ana daha korkmayacak, bu çocuk dünyaya geldi. Biz bunu nasıl bakacağız? Genç delikanlı evlenme çağında evlenme kredisi alacak. Nikahını Berlusconi değil, bu milletin evladı, bu milletin başbakanı kıyacak. Genç oğullarım, genç delikanlılar, kızlar, hanımefendiler var mısınız? Var mısınız? Yani sizin nikahınızı Allah nasip ederse biz Berlusconilere kıydırmayacağız. Biz kıyacağız bunu. Var mısınız? Hanımlara emeklilik getireceğiz. Kısmet olursa hanımlarımız da evlerinde oturarak milletinin büyüklerine dua ederek geçimlerini sağlayacaktır. Yaşlı insanlarımız bir harap vaziyette, ne yaptıklarını bilemiyor. Kahve köşelerinde ömürlerini geçiriyorlar. Yaşlı ağabeyler, sizi de devletin garantisini alacağız ve devlet sizi her ay maaş vererek bakmak mecburiyetinde olacak. Var mısınız? Ama şimdi bana evet diyeceksiniz, yarın dediğiniz evetin arkasında yürüyeceksiniz. Aksi takdirde bu elim kırılaydı demeyeceksiniz. Var mısınız?